Merhaba arkadaşlar. Bugün Premier saç kesme makinesini tanıtacağım. Premier PHC 81 modeli. Ondan sonra giriş 240 wattmış. 60 hız diyor. Güç 15 wattmış. Evde kullanım için düşük gürültülü ve ergonomik tasarımlanmış. Paslanmamış çelik hareketli bıçak ve sezai bıçak diyor. Anlamadım. Siyah modelini aldık. Açayım.
Aç.
Attırma ama.
Makine çıkıyor. Makine böyle bir şey. Koyu kırpma makinesi sanki.
Hey.
Ondan sonra saç temizleme şeyi. Yağ, yağ, o şeyleri. Şunlar dökülen yağ. Bu çıktı. Şey kesme makinesi.
Aa kaçtım.
Şunlar şunlar çıktı.
Baba nasıl?
Yani uçlar.
Şarja takıp çalışıyormuş yani şeyi.
Elektrikli de.
Elektrikliymiş.
Şarjı değil yani. Aç ki ete bak bundan sonra besmele çık.
Şöyle koyalım. Açayım mı? Bunu. Açayım.
Aç poşetini aç. Kaç, kaç paraya aldın?
Böyle bir şey. 25.90 24.99 kuruş.
Nereden aldın? Söyle.
Makrodan.
Tamam. Kapatıyorum babacığım.
Tamam.
Bir dahaki incelemede görüşürüz de.
Baba.
Bir dahaki incelemede görüşürüz.
Baba almadım.
Herkese güle güle.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.